Bir hocam anlamamış gibi duracağım. Yokluğunu Hayrına hayır, dostuna saygı.
Evet değerli hemşehrilerim, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. 1071 Malazgirt'te kapılarını Türklere açan Anadolu, 1922'de tam da bugün o sarışın kurdun Dumlupınar'dan 9 Eylül'de denize döktüğü Yunanlıların bu ülkeyi terk ettiği gün bu topraklar ilelebet yurdumuz oldu. Bir daha da bu topraklara hiçbir düşman giremeyecek. Yeter ki biz hep birlikte olalım, varlığımıza sahip çıkalım. Biz Cumhuriyet'e çok şey borçluyuz. Bugün bu alanı dolduran binlerce genç var. Kadınlı erkekli bir aradayız. Genç arkadaşlarımız var. İnanılmaz müzikler yapıyorlar. Yurt dışında çalışan gençlerimiz var. Bilim insanlarımız var. Aslında dünyayla yarışan bir zekamız var. Yeteneğimiz var. Şimdi müsaade ederlerse arkadaşlarımız, bugün bu alanda iki misafirimiz var. Onları davet etmek istiyorum. Biri hayat arkadaşım, biri de yol arkadaşım, ikisi de Hülya. Lütfen onları buraya alabilir miyim? Tabii bir de başkan yardımcımız var, o da Hülya. Hülya Hanım'ı da alalım buraya.
Madem bayram kutluyoruz, baktım şöyle hep erkek ağırlıklı bir sahne olmuş, hanımefendiler de aramızda olsun. Eşim Hülya'yı tanıyorsunuz. Burdur'un tüm ilçeleriyle beraber ilk kez seçilmiş belediye başkanı, kadın belediye başkanı. En genç Türkiye'deki belediye başkanlarının birisi. Ve Burdur'un ilk kadın belediye başkan yardımcısı ve hepsinin adı da Hülya. Bu işte bir gariplik yok mu sizce? Evet, aslında bu hülyaların bir ortak paydası var. Bu hülyaların bir ortak paydası ne biliyor musunuz? Cumhuriyetin fazileti. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin okuyan kadınları, okuyup bu ülkeyi yönetmeye aday olan kadınları, bu ülkenin her yerinde olan kadınları, kadınlarımızı alkış alabilir miyiz? Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprakları bize vatan yapan tüm yakın silah arkadaşlarını, cephede canını, kanını feda etmiş tüm atalarımızı, ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi rahmet, minnet ve bir kez daha şükranla anıyorum. İyi ki onlar bize bu vatanı bıraktılar ve biz bu vatanı, aldığımız emaneti gençlerimize emanet olarak ulaştırmak zorundayız. Tekrar hepinizin bayramınızı kutluyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz. Tekrar teşekkür ederiz.
Çoktan çalmış, donmuş bir mezar. Bana sorarsan eğer huzursuz olmanın beni almalı. Fedakar olmanın niyeti almalı. Kimin ne derdi kimin ne yar bu sevda, kim ne yar bu.